Arkadaşlar merhabalar. Bayağıdır sizlerle net olarak görüşememiştik. Bugün yine bir video oluşturma kararı verdim. Ee, çünkü artık Ekim ayındayız. Ve Ekim ayı sonbahar. Dolayısıyla kışın habercisi demek. Bu noktada kaktüsler ne yapıyor? Nasıl davranmalıyız? Gibi konularda sizlere bazı özet konulardan konulara değinmek istiyorum açıkçası. Şimdi gördüğünüz önümde hemen gördüğünüz onzukalar çiçek açtılar. Aslında tam da açamadılar. Ee, bu çiçek biraz onların yanıltıcı bir noktada aslında. Şöyle, bu çiçekler tozlanmış olsa dahi yeterli gün derece sıcaklığına ve yeterli ışığa sahip olmadığı için bitki tohumları içerisinde tam olarak büyütemiyor. Tabii bu ben kendi koşullarım için konuşuyorum. Farklı koşullarda farklı şekilde olabilir. Öyle olduğu zaman da, yani bitki tohumları yeteri kadar büyütemediği zaman da, yani besleyemediği zaman da sorun olarak tohumların kalitesizliği ya da çimlenememesi gibi sorunlar ortaya çıkıyor. O yüzden bu saatten sonra artık e, bu bitkilerden tohum elde etmeye çalışmak çok da mantıklı değil. Mesela burada gördüğünüz bir fukuri var. E, bu fukuri da tohum kesesi bağladı. Ama e, gece gündüz sıcaklıkları da çok farklı olduğu için ben çok emin değilim açıkçası bu tohumların çimlenme kabiliyetlerinden. Yani o yüzden artık kaktüsler için bundan sonraki süreç çok da verimli bir süreç değil. En azından üremeleri adına konuşursak. Çünkü artık onlar da yavaş yavaş kendilerini tüm doğanın olduğu gibi kışa hazırlıyorlar. Yani ben bazen şöyle düşünüyorum. Diyorum ki sanırım içlerinde bir sensör var ve işte <laughs> gece gündüz sıcaklık farklarını algılayabiliyor. Bu sayede de kendisini bu sisteme uyum sağlatabiliyor. Ki bence bu doğru. Çünkü ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bitkiler tamamen ışığın şiddetinden, havanın sıcağından, gece gündüz sıcaklık farkından haberdarlar bence. Bu sayede de kendi pozisyonlarını, kendi yaşamsal süreçlerini yavaşlatıyorlar, hızlandırıyorlar ya da bu süreçlere farklı müdahalelerde bulunuyorlar. Tabii bu sanırım evrimsel bir adaptasyon diyebiliriz.
Kendilerini savunma mekanizmaları bir noktada. Çünkü eğer kış şiddetli bir şekilde gelirse onlar da ona göre pozisyon almış oluyorlar. Veya yaz. Yazın yani mesela şöyle düşünün. Bitki, yani tüm canlıların aslında temel e, amacı üremek amaçlarından birisi. Üremek için de belli mekanizmaları var. Bitkilerin de en temel hepimizin bildiği üzere mekanizması çiçek açarak ve bir çiçekteki polenlerin diğer çiçeğe taşınmasını sağlayarak e, üreme süreçlerini tamamlıyorlar. Tabii farklı yollar da var ama en temel yol bu. E şimdi hal böyle olunca e, bitkiler de tabii yüzyıllar, milyonlar yıl içinde diyelim şuna karar veriyorlar. Çiçeğini açtığı anda doğada bulunan böcek popülasyonunun da, çünkü polenleri taşıyan ana etmenlerden biri böcekler, böcek popülasyonunun da yeterli seviyede olması lazım. E, bitkiler de çok akıllı oldukları için aslında e, buna göre çiçek açmaya karar veriyorlar. Çünkü açan çiçekteki polenin bir diğer çiçeğe taşınmasını sağlaması için böceğe ihtiyacı var. Böceğin de o ortamda bulunabilmesi için sıcaklığa ihtiyacı var. E, hepsi birbirine bağlı e, ve bitkiler de bu bağlılıkla alakalı olarak kendi pozisyonlarını alıyorlar. Çünkü en temel içgüdüleri üremek ve bir sonraki nesli tamamlamak. Mesela bakın burada bir e, gymno var. Bu çiçeği uzun zamandan beri açamadı. E, yani bu bize şunu gösteriyor. Çiçeği oluşturduğu dönemlerdeki iklimsel koşullar e, bitkiyi çiçeği açmaya uygun olduğuna ikna etmişti. Ama şu an gelinen noktada gündüz sıcaklık belki yeterli geliyor bitkiye ama gece sıcaklığı düşük olduğu için bitki bu çiçeği açmıyor. Çünkü açarsa tozlanmaya müsait olduğunu hissettirecek e, ve bu boşuna bir eylem olacak bitki için. Çünkü çiçek açmak da, tozlamak da, tozlanmış çiçeği meyveye dönüştürüp tohum üretmek de bitki için yüksek enerji gerektiren işler. Artık güneşten gelen o güçlü güneş ışınları yok ve sıcaklık da yok. Dolayısıyla enerjisini farklı noktalara, işte hayatta kalmaya veya temel yaşamsal faaliyetlerini yapmaya harcamak zorunda. Bu yüzden de bu çiçekle ilgili tereddütleri var bitkinin. Aslında anlattıklarımdan şöyle bir yere çıkabiliriz bence.
Bitkilerin de aslında doğanın onlara sağladığı şekliyle bir aklı var. Yani tabii ki bu bahsettiğim anlamda bir akıl değil ama onlar da süreçlerle ilgili olarak ne yapmaları gerektiğini, ne yapmamaları gerektiğini gayet net bilebiliyorlar. İşte mesela bu tohum keseleri gymnolarda görüyorsunuz. Bunlar uzun zamandan beri olan keseler. İşte şurada bir L B var. Muhtemelen bu, evet, artık tamam. Bakın zaten çatladığı için içerisinde tohumları, yani bu bir meyve aslında. Buradaki temel amaç yani işte çiçeği oluşturduktan sonra bu meyveyi oluşturmak. Bu meyve de diğer canlılar tarafından cazip bir şey olabilir. Herhangi bir kuş veya ne bileyim farklı bir böcek bunu yediği zaman tohumları başka bir yere taşımış olacak. Bu da sonraki aşama. Aslında doğada her şey sistemli. Tabii biz bunu şu an yapay koşullarda yürütüyoruz ama e, baktığınızda çiçeği tozladık. Bir arı veya bir kelebek, neyse bir böcek çiçeği tozladı diğer bir çiçekle. Sonraki aşamada meyve oluştu. Bu meyveyi de bir kuş yedi. Kuş dışkısıyla veya farklı bir şekilde bu tohumları başka bir yere götürdü. Ve o bitkinin bir sonraki neslinin başka bir yerde yaşamasına izin verdi. Doğanın e, evrimsel süreci bu şekilde işliyor bence. Yani üreme çok kritik bir konu. E, Bütün canlıların ortak hedefi. Bunlar da bu şekilde sağlıyor. Tabii işte burada gördüğünüz gibi bol yavrulu bir gymno var. Bu gymno da mesela e, tohumla, yani işte üzerindeki daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Yavrucuklar diyeyim, küçük yavruları işte farklı bir, mesela bir memeliye, doğada gezinen bir tilkiye takarak farklı bir noktada onların tekrar köklenmesini de sağlayabiliyor. Bu da bir ayrı bir e, ayrı bir sistem tabii. Sizinle daha önce de bunu konuşmuştuk. Evet, kışın geldiği bu noktalarda ben en azından kendi koşullarım için şöyle yapıyorum. Ee, şimdi bu saatten sonra sulama konusu çok hassas çünkü özellikle astrolar suya toleransları çok düşük. Yani bu noktada sulama yapıp yapmama zamanınıza çok iyi karar vermeniz lazım. Benim kendi koşullarımda ben önümüzdeki beş altı ay belki de bir ya da iki kez, o da çok az miktarda su vereceğim bitkilere. Çünkü aksi durumlarda kendi tecrübelerimle sabit olarak ciddi sorunlar yaşadım geçmişte. Tabii bunlar aşılı olanlar için farklı. Aşıda kaktüsleriniz varsa Onlar biraz daha farklı davranabilirsiniz. Çünkü biraz aşı altının dayanıklılığı o bitkileri koruyor diyelim. Ama böyle tamamen kendi bünyesinde, kendi kökünde büyüyen bitkiler için sulama konusuna hassas olmanız gereken bir dönemdeyiz. E, tavsiyem hiç sulamayın. Eğer riske girecekseniz, emin değilseniz hiç sulamayın. Çünkü bu bitkiler yüzde doksan susuzluktan ölmez. Yani mesela şurada gördüğünüz bitki, şu an bunun içi zaten yoğun olarak su dolu. Ve kışın o az ışık olan ya dönemlerinde, işte o koşullarda kendi kendisine bakabilecek kadar su deposu var onun. Ta bir sonraki yaz koşullarına kadar. Sizlerle buluşmak için bu videoyu çektim. E, kabaca da böyle kışa hazırlık önerilerimi sizlere söylemek istedim. Umarım faydalı olacaktır, olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok güzel bir parçayla uğurlamak istiyorum.